Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber şirinemizin dikişini ve birleştirmesini yapacağız. Bütün parçalarını tamamladık. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak arkadaşlar kafasını ve gövdesini birleştirerek başlayacağım. Kafasını şu şekilde tutuyorum. İlk gövdeden ilmeğimi aldım. Evet arkadaşlar, ilk gövdeden aldım. Hemen yan kısmından kafadan alıyorum içe doğru. Daha sonra tekrar gövdeden alıyorum. Dıştan içe doğru arkadaşlar alıyorum. Daha sonra kafadan alıyorum. Bu şekilde bir kafadan bir gövdeden alarak dikişini tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir kafadan bir gövdeden alarak dikişini yaptım. Biraz boşluk kalınca buradan biraz elyafını dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafını biraz doldurdum. Kalan dikişini de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, boynunun dikişini tamamladım. Aynı yerden batıyorum. Farklı bir yerden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar kollarını dikelim. Kollarını arkadaşlar ayağın yan kısmına gelecek şekilde tutuyorum. İlk ilmeğimi gövdeden alıyorum. Daha sonra koldan alıyorum. Bir koldan arkadaşlar bir gövdeden alarak dikişini tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, bir koldan bir gövdeden alarak dikişimi tamamladım. Aynı yerden batıp diğer ipi çıktığım yerden çıkıyorum. Diğer kolumuzu da aynı şekilde dikelim. Diğer kolunun da arkadaşlar dikişini tamamladım. Aynı yerden batıp diğer ipleri çıktığım yerden çıkıyorum. Bu iplerini arkadaşlar kısaltıp tığ yardımıyla içeriye alalım. Elbisemizi de giydirelim arkadaşlar. Elbisemizi de giydirdim arkadaşlar. Şimdi şapkamızın dikimini yapalım. Şapkayı arkadaşlar bu şekilde tuttum. Hemen kafa kısmından ilk ilmeğimi alıyorum. Daha sonra şapkadan alıyorum. Bir şapkadan bir kafadan alarak arkadaşlar şapkamızın dikişini de tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir kafadan bir şapkadan alarak dikişini tamamladım. Hemen kafanın farklı bir kısmından çıkıyorum. İpimizi arkadaşlar biraz arada gezdirerek keselim.
Evet arkadaşlar, şirinemizi tamamladım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.